Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Ee, bu haftaki ders konumuz kötülük problemi ve yeni dini hareketler konu başlığına kısa bir giriş yapacağız. Ve artık son haftaya yaklaşmaktayız. <clears throat> Ee, öncelikle kötülük problemiyle e, ifade etmek istediğimiz noktalara değinmek istiyorum. Kötülük problemi değerli arkadaşlar, ateizm inancıyla, ateizm inanç felsefesiyle birlikte Ee, inançla ilgili felsefi akımların Tanrı inancı, insanın ve varlıkların yaratılış gayesi, dünya ve hmm, ahiret algısı gibi konularla ilgili görüşlerini e, ortaya koyarken e, kötülük problemi üzerinde durmaktadırlar. Biz bunu görmekteyiz. Özellikle ateistler, Tanrı varsa yeryüzünde niçin bu kadar kötülük var? Tanrı ah, haksızlıklara, kötülüklere engel olması gerekmez mi? Tanrı olsaydı kötülükler olmazdı. Dünyada haksızlık, adaletsizlik, kötülükler artmış ve insanlar acı çekiyorsa e, o zaman Tanrı yok olmak, yok demek değil midir diye ifade etmektedirler. Bu tarz akıl ve yürütmeler ve önermelerle Tanrı'nın olmayacağını ileri sürmektedirler. Bizim İslami inanç literatürümüze göre değerli arkadaşlar, kötülük şer, iyilik ise hayır olarak ifade edilir. Dinimize göre hayrı da şerri de yaratan Yüce Allah'tır. Evrendeki her şey Allah'ın dilemesiyle gerçekleşir. Ancak yeryüzünde iyilikler ve kötülükler insanların kendi iradeleriyle yaptıkları davranışlar sonucunda ortak ortaya çıkmaktadır. Bu davranışlarımızın sonucunda iyilikler ve güzellikler yani olarak ifade ettiğimiz ve kötülükler de bizim davranışlarımızın sonucunda ortaya çıkmaktadır. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu insana akıl ve özgür irade vermiştir. Vahiylerle de onu doğru yola göstermiştir. Onu davranışlarında özgür bırakmıştır. İnsan iyiye de kötüye de kendisi yönelir.
Yeryüzünde haksızlık, adaletsizlik, zulüm, insanlara ve çevreye zarar verme gibi kötü davranışlar, kötülükler ortaya çıkmazsa bunun sebebi yalnızca ama yalnızca değerli arkadaşlar insanlardır. Kişinin kendi sorumluluğundan kaçarak kötülüklere bahane edip Allah'ı inkar etmesi doğru olmaz. Bu insana akıl verilmiş ve bu aklın sonucunda bunu inkar etmesi de arkadaşlar, değerli arkadaşlar, yanlıştır. Kur'an-ı Kerim yeryüzünde ortaya çıkan kötülüklerin ve bizim başımıza gelen musibetlerin kendi yapıp ettiklerimizin yüzünden olduğunu haber vermektedir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de bunu bizlere aktarmaktadır değerli arkadaşlar. Rum suresinde hatırlayacak olursa derslerimizde çokça ifade ediyoruz. kırk birinci ayetinde insanların kendi işledikleri kötülükler sebebiyle karada ve denizde bozulma ortaya çıkmıştır. Dönmeleri için Allah yaptıklarının bazı kötü sonuçlarını dünyada onlara tattıracaktır. Hatırlayalım arkadaşlar, Enbiya suresinde de yine Yüce Allah bu konuyla ilgili bizlere ifade etmektedir. Ne demek istiyordur? Küllün nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Sizi bir imtihan olarak hayrı da şerriyle deniyoruz. Ancak bize döndürüleceksiniz. Yine derslerimizde çokça ifade ettiğimiz gibi Yunus suresinde de bu konuyla ilgili bir ayette ifade edilmektedir. Hatırlayalım. Şüphesiz Allah insanlara hiçbir şekilde zulmetmez. Fakat insanlar kendilerine zulmederler değerli arkadaşlar. Biz ne yapıyorsak ancak kendimize yaparız. İnsan hem iyi ve güzel davranışlarda bulunabilen hem de kötülük işleyebilen bir varlıktır. Yüce dinimiz İslam insanları iyi ve güzel davranışlar bulunmayı yönlendirmektedir. İnsanlardan Allah'ın vermiş olduğu sevgi, saygı ve şefkat, merhamet, alçak gönüllülük gibi güzel duygu ve düşüncelerle hareket etmesini istemektedir.
Dinimiz yeryüzünde iyiliğin yaygınlaştırılmasını, başkalarıyla dostça, kardeşçe ve barış içinde yaşamasını öğütlemektedir. Bunun yanında kötülüklerin ortadan kaldırılması için de mücadele etmesi emretmektedir. Yüce Peygamberimiz bir hadisi şerifinde değerli arkadaşlar ifade ettiği gibi, sizden biri bir kötülük görürse onu eliyle kapatsın, değiştirsin. Buna gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Buna da eğer gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz etsin. Bu ise imanın asgari gereğidir diyerek buyurmuştur. Değerli arkadaşlar, dünyada yalnızca kötülükleri, olumsuzlukları görüp iyilikleri ve güzel davranışları görmemek doğru bir yaklaşım değildir. İyiliğin yaygın olduğu, hak ve hukukun hakim olduğu toplumlarda insanlar barış, huzur içinde, mutluluk içinde yaşadığını görmekteyiz. Bize düşen de bunu sağlamaya yönelik çalışmalar yapmaktır. Bizler hayatımızı sürdürürken kendimize, Rabbimize, topluma, tabiata ve çevreye karşı sorumluluklarımızı bilmekteyiz. Bilincinde olmalıyız. Rabbimiz bizleri iyilikle ve kötülükle imtihan ettiğini bilmeliyiz. Yüce Allah bu durumu bir ayette de yine şöyle ifade etmektedir değerli arkadaşlar. Sizi bir imtihan olarak hayır ile şer ile deniyoruz. Ancak bize döndürüleceksiniz. Buyrularak Yüce Allah bunu dile getirmiştir değerli arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de. Bizler de dünya hayatının bir imtihan yeri olduğunu unutmamalıyız. Daima iyi, güzel davranışlarda bulunmaya özen göstermeliyiz. İnsanlara ve diğer varlıklara zarar verecek kötülüklerden kaçınmalıyız. Yaptığımız iyi veya kötü bütün davranışların kendi tercihimiz olduğunu bilmeliyiz değerli arkadaşlar. Şimdi kötülük problemiyle ilgili aktarmak istediğimiz noktalarla ilgili söylemek istediklerim bunlar. Şimdi dersimizde yeni dini hareketlerle kısa bir giriş yapalım. Haftaya bu konuya devam edeceğiz arkadaşlar. Yeni dini hareketler, milenyum tarikatları diye de ifade ettiğimiz günümüz dünyasına yakın zamanda ortaya çıkmış bir takım akımlardır. Özellikle on sekizinci yüzyıldan itibaren Batı toplumlarında hızlı bir endüstriyelleşme, yani sanayileşme ve modernleşme ile başladı. İnsanlar iş bulmak, daha rahat bir yaşam sürmek amacıyla şehirlere göç ettiler. Özellikle bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nden sonra Avrupa'da edebiyat, sanat, felsefe ve pek çok bilim alanında gelişmeler yaşandı. Yeni eserler ortaya çıktı. Sanayi devriminin artmasıyla beraber, sanayileşmenin artmasıyla beraber bilimsel ve teknolojik aydınlanma, modernleşme ve toplumun kültürel yapısında geleneksel değer ve inançlar da bir takım değişikliklere sebep oldu. İnsanlar dinden, maneviyattan uzaklaşmaya, seküler bir yaşam sürmeye, din duygusunun, hatırlayın derslerimizde bunu ifade ettik, dünya hayatının insan zihnine yerleşmesini, din duygusunun da insan zihninden yavaş yavaş uzaklaşmasına sebep olduğunu söylemiştik. Hristiyanlığın tesis ettiği ahlaki kontrol sekülerleşme neticesinde insanlar üzerindeki etkisini yitirmeye başladı değerli arkadaşlar. on sekizinci yüzyılda bunlar Avrupa kültüründe yaşanmaya başladı. Zamanla toplumda kilisenin otoritesi ve saygınlığı iyice azaldı. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş yılından itibaren Batı dünyasında manevi açıdan boşluğa düşen insanlar milenyum tarikatları, kıyamet tarikatları gibi adlarla anılan bir takım yeni dini hareketlere yönelmeye başladılar. Çünkü bu yeni dini hareketler yeryüzünde artan kötülükleri, haksızlıkları, acı ve ıstırapları gerekçe göstererek kıyametin yaklaştığını ve Hazreti İsa'nın tekrar dünyaya döneceğine ve bir kurtulun geleceği, bir kurtarıcının geleceğine inanmaktadırlar. Böylece yeryüzünde kıyametten önce bin yıllık mutluluk döneminin başlayacağı ileri sürmektedirler. Milenyum bin yıllık mutluluk devresi anlamına gelmektedir. Milenyum tarikatlarına göre kıyametten evvel barış ve selametin hüküm süreceği bin yıllık mutluluk dönemi başlayacaktır.
Bu anlayışa mensup olanlar kıyametten önce bir dini liderin önderliğindeki insanların verdiği mücadele sonucunda yeryüzünde kötülüğün ortadan kalkacağına inanmaktadırlar. Kıyamet tarikatları ise kıyamet gününün yaklaştığını iddia etmektedir. Bunun için çeşitli tarihler verirler. Kıyamet tarikatlarında kıyametin yaklaştığına dair bir kurtarıcının geleceğine inancı hakimdir. Batı'da ortaya çıkan yeni dini akımların bazısı Hristiyanlık kökenli, bazısı Uzak Doğu ve Hint kökenlidir. Özellikle Adventist akımlar ve Yehova Şahitleri Hristiyanlıkla ilgili ortaya çıkmış bir takım dini hareketlerdir. Bu akımlara mensup insanlar kıyametten önce Hazreti İsa'nın tekrar döneceğine, geleceğine ve bütün dünyada bin yıllık bir mutluluk devresi olacağına inanırlar. Batı'da yaygın olan yeni dini akımlardan bazıları da Uzak Doğu ve Hint kökenlidir. Kare, Hare Krishna, Sai Baba, Transandantal Meditasyon, Brahma Kumaris bunların başında gelmektedir. Bu gibi dini akımlar, dini mistik akımlar bir tecrübeyi öne çıkarmaktadırlar. İnsanlara doğrudan Allah ile, Tanrı ile iletişim kurmayı imkanı sunarlar. Ayrıca bu akımlar insanlara doğal bir hayat biçimi vaat ederler ve onların iç dünyasına seslenirler. Dolayısıyla Batı'da Adventist hayat tarzından huzur bulamayan bazı insanlar modern hayatın bunalımından kurtarmak için kendilerini bu din gibi yeni dini akımlara yöneltmektedirler. Değerli arkadaşlar, bu haftaki dersimizde aktarmak istediklerim bu kadar. Gelecek dersimize okulumuzda e, gerekli notlarımızı alarak gelelim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Derslerimizde başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.